Sevilir bir güzel, sevilir, verilir. Uğrunda bir ömür verilir, sevilir. Sevilir, sevilir.
Annem annem, canım annem. Hep beni düşünür, bana öğütler verirsin. Nasıl mı? İzleyelim.
Terli terli su içme.
Dolaptan buz gibi su içersen hasta olursun.
Yine meybuz mu yedin sen?
Meyveye de vitamin girsin vücuduna.
Oturma taşlara, çocuğun olmaz sonra.
Her şeyi de ben mi düşünmek zorundayım? Erken yat.
Anam der ki git babana söyle.
Ödevini yaptın mı?
Artık babana anlatırsın derdini.
Çok dondurma yeme, boğazın ağrır.
Ayağına çorap, sırtına yelek.
Yatağını topladın mı?
Ödevini bitirdin mi?
Onu yeme, bunu yeme. Nasıl sağlıklı olacaksın? Kızım abinle iyi geçin. İleride birbirinizi arayacaksınız ama bulamayacaksınız. Annem der ki, tabağındaki pirinçleri bitirmezsen o kadar çocuğun olur.
Ceyranda durma, hasta olursun.
Hasan saat kaç oldu, uyan. Montunu giymeden dışarı çıkma.
Annem der ki, kaç saat oldu, dışarıda mısın hala?
Annem diyor ki, kara, ne düşünüyorsun kara kara, Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Zeynep tableti bırak, çabuk ödevlerinin başına. Anahtarını unutma.
Saat kaç oldu, yat artık, büyüyemezsin sonra.
Kaç saat oldu, ödevini bitiremedin mi hala?
Ödevini yaptın mı? Ablana öyle deme, o senin büyüğün.
Ayağını sıcak tut, başını serin, öyle düşünme derin derin.
Evde top oynama dedim sana.
Markete gider misin?
Annem der ki, bunu babana da anlatırsın.
Evde top oynama.
Yalın ayak dolaşma, üşütürsün.
Sana top oynama demedim mi?
Bu odanın haline böyle, kardeşinle uyumlu ol.
Hava soğuk, montunu giydin mi? Kızım kardeşine iyi davran, kardeşinle iyi geçin.
Sana tabağını bitirmeden yemek isteme dedim.
Git iki ekmek al gel. Hırkanı giydin mi?
O tabak bitecek, arkandan ağlar sonra.
Annem der ki, ne halin varsa gör.
Çocuklar odanızı toplayın.
Akıllı ol, kardeşinle uyumlu ol.
Annem der ki, ödevini yap, ödevin ne zaman bitecek?
Ayağına çorabını giy, odanı topla.
Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar.
Ana gibi yar, Kabe gibi diyar olmaz.
Ana başa tac imiş, her derde ilaç imiş.
Bir evlat pir olsa da anaya muhtaçmış.
Sevilir, sevilir bir güzel, sevilir, verilir, uğrunda bir ömür verilir, sevilir. Sevilir, sevilir bir güzel, sevilir.